Merhabalar, bugün sizlere metafelsefe ve felsefi antropoloji hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Metafelsefe, felsefenin konusunun, metotlarının ve amaçlarının felsefesidir. Yani felsefenin felsefesidir. Çoğu kişi tarafından felsefenin bir dalından ziyade, felsefenin işleyişinin bir parçası olarak görülür. Başlıca sorusu, felsefe nedir? Felsefe, nesnelerin gerçekliğini, bilginin olanağını, doğruluğun doğasını ve benzeri sorgularken, metafelsefe, felsefenin ne olduğu ve ne gibi sorular sorması gerektiği, onlara nasıl bakıp cevaplaması gerektiği ve bunları yaparak neyi başarabileceğinin sorgusudur. Metafelsefeye olan ilgi, Ocak 1970'te Metafilozofi dergisinin kurulmasına yol açmıştır. Metafelsefe terimi ve bu terime olan açık ilgi, 20. yüzyılda ortaya çıkmış olsa da bu kavram felsefenin kendisi kadar eskidir ve izleri Platon ve Aristo'ya kadar takip edilebilir. Felsefi antropoloji, genel olarak insanbilim ya da antropoloji olarak bilinen disiplinin ekseninde tanımlanan bir felsefe etkinliğidir. İnsanın özü ve bunun belirli somut yaşam içinde gerçekleştirilmek üzere kuruluşu ya da oluşturulması üzerine felsefi ve kuramsal etkinlikler ve öğretiler bu alana girer. İlk biçimleri Kant'a ve Herder'a kadar uzanmaktadır. 19. yüzyıl felsefesi içinde de etkisi görülür. Bu felsefe tutumu, bir yandan bilimlerin geliştirdiği bilgilerden yararlanarak belirgin bir insan fikrini şekillendirmeye çalışırken, bir yandan da doğa bilimleri ile insan bilimleri ya da tin bilimlerinin sonuçlarını ilişkilendirmeye çaba gösterir. Bütün bunlar insan varlığının temel niteliğini ya da özünü kavramaya ve daha da ötesi bu varlığın anlamını metafizik yönden değerlendirmeye yönelik bir ilginin ögelerini meydana getirir. Bu felsefe tutumu, genel anlamda insan varlığının bir felsefesi olmak iddiasıyla ortaya çıkar. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.